Selamlar. Tekrardan bir The Finals videosuna hoş geldiniz. Bu yepyeni sezonda bizi neler bekliyor? Bu videoda hep beraber onlara bakacağız. O zaman videomuza geçelim. Yeni savaş bileti. Yepyeni savaş biletiyle beraber kostümler ve kıyafetler bizlerle. Sınıflara özel yenilikler. Duvarları kaldır, yerçekimini yok say, arenanın üzerinde tüneller kaz ve nesneleri dönüştür gibi sloganlarla hacker oyun tarzı adını verdikleri yeni mekanikler ve aletler oyuna ekleniyor. Ayrıca bu aletlerin oyundaki diğer aletlerle harmanlanıp kullanılabileceği belirtilmiş. Medium sınıfı için Dematerializer. Geçici olarak duvarları, tavanları veya yapışkanlı madde gibi fiziksel yüzeyleri silen bir mekanik. Bu geçitlerden ateş etmek veya içinden geçmek mümkün. Heavy sınıfı için Anti-Gravity Cube. Anında alanındaki yer çekimini manipüle eden, yarışmacıları ve nesneleri yukarı kaldıran bir yerleştirilebilir küp. Light sınıfı için Gateway. Sınırlı menzile sahip iki kullanat portallar. Her ikisi de atılıp etkinleştirildiğinde yarışmacılar ve nesneler iki konum arasında hareket edebilir. Her oyuncunun kullanabileceği bu portallar görüntü vermezler ve mermi geçirmezler. İşler kötüleştiğinde hızlı bir kaçış için mükemmel. Mediumlar için bir alet daha, Data Reshaper. Düşman tahkimatlarını tamamen farklı bir şeye dönüştüren bir gadget. Örneğin bir düşman mayınını bir sandalyeye veya düşman bir taretini bir masa haline getirmek gibi. Düşman savunmalarını delmek için harika. Sınıflara özel yeni silahlar. Tüm sınıflara yeni silahlar ekleniyor. Light'lar 93R Burst adında makineli tabanca alırken, Medium'lar FAMAS Burst saldırı tüfeğini alıyor. Heavy'ler ise KS-23 Slug pompalı tüfeğine kavuşuyor. Yeni harita. Sis Horizon adında hacker ve hata temalı bu neon dolu şehir manzarası, oyun şovunun yüklenme alanında var. Dikey ve yatay oyunun bir karışımına sahip. Voxel köprüleri binalar arasında geçiş yolları oluştururken, havalanan, hata dolu geometri parçaları yarışmacıların arenada parkur yapmalarına olanak tanır. Kısmen yüklenmiş ve yerinden oynamış olan Sis Horizon, özellikle geceleyin görülmeye değer bir manzara. Yeni oyun modu. The Finals sezon 2 ile beraber Power Shift adında yepyeni bir oyun modu bizlerle. İki takımın arenada bir platformu gitmesi gereken yere götürmek için rekabet ettiği tamamen yeni, rahat bir 5'e 5 oyun modu. Bir düşman takım tarafından kesintiye uğratılırsa platform durur veya tamamen yön değiştirir. Dikkat et, platform yolunda her şeyi yırtacak ve fiziksel olarak etkilenebilecek. Yeni rank sezonu. Sezon 2'de yarışmacılar sıralı oyun deneyimini iyileştiren, ödül oranlarını artıran bir yeniden tasarlanmış lig sisteminde rekabet edebilirler. Yeni sezon boyunca sözleşmeleri tamamlayarak yarışmacılar çaylaktan ustaya kadar yükselmelerine olanak tanır. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, sağlıklı ve mutlu kalın.